Merhabalar, Aslı Hanım hediye çarkından kazanmış olduğu fritözünü kendine teslim edeceğiz. 9.000 liralık alışveriş yaptı. 3 tane hediye çarkı kazanma şansını yakaladı. İkincide de fritözü buldu. Evet Arzu Hanım, nasıl duygularımız?
Çok heyecanlıyım. Çok teşekkür ederim.
Hı hı, güle güle kullanın, iyi günlerde. Nasıl güzel bir kampanya olmuş mu sizce?
Ben çok memnun kaldım. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hayırlı olsun. İyi günlerde kullanın. Sağ olun.
Hediye çarkı çekilişimizden televizyon kazanan Şükrü Bey'e televizyonunu takdim ediyoruz. İyi güzel günlerde kullansın. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.
Evet, müşterimizin şansına robot süpürgeden sonra bir tane de bulaşık makinesi çıktı. Hayırlı olsun diyoruz, hayırlı olsun. Abla hayırlı olsun, çok şanslı bir gündesin herhalde. Kızına çeyiz mi bunlar? İyi günlerde kullansın. Düşüncelerini alalım.
Vallahi çok mutluyum. Allah razı olsun Kolay AVM'den. İyi ki burada alışveriş yapıyorum. Teşekkür ederim.
Abla önerir misin Kolay AVM'yi?
Evet, öneriyorum her zaman.
Teşekkür ederiz. Tekrardan alkışlıyoruz.
Pazartesi günkü hediye çarkı çekilişimizden Ahmet Bey'e laptopu ve filtre takımı hayırlı olsun. İyi güzel günlerde kullansın inşallah. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Buyurun.
Ben de şöyle eşimi takdim edeyim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
İyi güzel günlerde kullanın.